Bugün sizlere bir kötü olaydan bahsedeceğim. Az önce gidiyordum, tamam mı? Bakkala gidiyordum, bakkaldan geliyordum. Tamam. Şimdi pitbull kovaladı. Ve ayağımı tuttu. Ayağımı şu an ısırdı, gösteremiyorum ama. Onun sahibinin anasını buraya sansürleyeceğim. Onun anasını keseceğim buraları. Keseceğim derken ses keseceğim. Duymayacaksınız ama o köpeği yapının çok kim aldıysa onun anasını zor kastım lan pitbull. Ama bak şu an ayağım çok kötü acıyor. Bir de küçük değildi, büyüktü yani. Artık 14 gün gelemeyecek yani, evde gelecek çünkü korona olduk. Korona olmuşum, geldiğimde baktım. Yani dışarıda baktım. 14 gün evde video çekeceğim. Bay bay.